Diğerini de göster Işıl'cığım. Pembe de vardı bir tane.
Bak bir tane de pembe almıştık, onu göster.
Pembe almıştık bir tane de. Böyle.
Evet, dört tane farklı rengimiz var, öyle değil mi?
Evet.
Şimdi Işıl'ın saçları renkli renkli mi olacak?
Evet. <laughs>
Doğru dön.
Işıl'ın Pembe Dünyası. Merhaba arkadaşlar. Işıl'ın Pembe Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün ablam Aslı ile beraberiz.
Merhaba. Bugün Işıl'a saç modelleri yapacağız. Göster istersen.
Boyayacağız.
Açalım mı? Sen açmak ister misin?
Ay.
Dur yavaş.
Heyecanlıyım.
Bir dakika.
Heyecanlıyım.
Al bakalım.
Diğerini de göster Işıl'cığım. Pembe de vardı bir tane.
Bak bir tane de pembe almıştık, onu göster.
Pembe almıştık bir tane de. Böyle.
Evet, dört tane farklı rengimiz var, öyle değil mi?
Evet.
Şimdi ne yapalım? Saçlarını örelim mi? Örüp boyayalım.
Şimdi Işıl'ın saçları renkli renkli mi olacak?
Evet. <laughs>
Bütün renklerden mi olacak saçlarında babacığım? Yoksa bir renkten mi?
Bilmem ki.
Böyle bir kısmı bir renk, bir kısmı farklı renk, böyle gökkuşağı gibi, öyle daha güzel olur gibi geliyor bana. Öyle mi yapmayı düşünüyorsunuz yoksa?
Bilmiyorum. Modelin yalnız görünmeyecek. İstiyorsan şöyle birazcık yan dur. Hı. Ben buradan öreyim.
Canım babam.
Efendim canım kızım. Tatlışkom.
Tabii.
Bakalım ablişkonu göreceğiz bu konuda ne kadar becerikliymiş, değil mi Işıl?
Evet.
Ama kendi kanalında bayağı becerikli olduğunu gösteriyordu. Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi ben sana bazı tutamlar vereceğim, tamam mı? Sıkı tut onları. Tamam.
Mavişko biraz sussan olur mu acaba?
Maviş maviş.
Ay, öyle dediğin deyince daha çok ötmeye başladı.
Tut bakalım.
Maviş biraz sus Maviş. Sus biraz.
Hı hı.
Sus biraz.
Sıkı tut ama, tamam mı? Kaymasın. Kayarsa kötü olur çünkü.
Önce örüyor musunuz?
Evet.
Ördükten sonra mı boyayacaksınız? Öyle boyanır mı peki? Ördükten sonra araları kalır gibi geliyor bana.
Örgüyü boyamayacağız.
Uhu, boyamaya geçtik. <laughs>
Ah, şimdi boyamaya mı başlıyoruz?
Evet.
Sadece bir tane mi örgü yapacaktık?
Hayır, devam edeceğiz.
Önce bir boyayalım.
Yani başka modeller deneyeceğiz.
Hmm, devam edeceğiz
Alayım mı?
Al.
demek.
<laughs> Pembeyi de çıkaralım.
Pembiş. <laughs> Benim en sevdiğim renk. <laughs>
Yani.
Daha tutayım mı tutmayayım mı?
Tut onu, tut. Tut onu.
Maviş. Maviş maviş. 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 Yerim ben kuşumu. Çok da şirin ya. Çok güzel oldu.
Hadi önüne bak sen. Hii, sen onların hepsini karıştırdın mı? Ama ben sana sadece bir kısmını tut diye verdim. Işıl. Canım. Neden böyle bir şey yaptın?
Ben böyle yapacağım diye.
Sen önüne bakar mısın peki? Ben şu an ayıramıyorum sen bana baktıkça. Başka bir şey diyebiliyor mu sanki o?
Bir de maviş maviş diyor o kadar. <laughs> Konuşurken bir de maviş maviş. Baba ne yapıyor kuş?
Kuşumuz çıldırdı.
<laughs> Ne yapıyor öyle?
Oyun oynuyor bu.
Bir kanadı açıyor, bir düşmeye çalışıyor sanki.
Çok soft oluyor ama değil mi renkler?
Ay kanadı açıyor bir daha oyun oynuyor, çok komik.
Canlı olmuyor.
<laughs> Ne yapıyor maviş?
Dur, dur. Bir tanesi alayım.
Ay ne yapıyor maviş dedim hemen salıncağına.
Salıncağına gitti, sallanmaya devam.
Sallanıyor da salıncakta.
Aynen kendisine bakıyor.
Sustum biraz bakıyorum. Az önce daha çok bağırıyordum. Babişko. <laughs> Ne yapıyor?
E, videolarımıza müzik eklemeye gerek yok. Maviş bağırıyor zaten.
<laughs>
Hmm.
Ne yapıyorsun?
Seni izliyorum. Bu videoda kumanda ablanda. O yüzden ben çok fazla konuşmak istemiyorum. Işıl kuyruğun pembe pembe oldu.
Örgü.
Örgü.
Kuyruğum derken?
Örgüde daha çok belli oluyordu.
Evet.
Kuyruğum derken?
Yani o örgü işte.
Örgülerde daha çok belli oluyordu.
Evet.
Ay. Hmm, çok güzel.
Görebiliyor musun?
Elinde mosmor olmuş.
Ellerim benim her renk oldu. Tamam.
Işıl'ın üstüne sürme, ona dikkat et.
Tırnakları pes pembe olmuş. Zaten kendisi pembe.
Evet. Bitti.
Evet, şimdi bir bakalım. Görelim biz de.
Arkanı dön istersen.
Bir görelim.
O tarafa arkanı doğru dön.
Ay.
Pardon.
Niye kanadını oynatmadın?
Şuradaki renkler çok belli olmuyor.
O kadar çok mu?
Saç renginden.
Abi. Oldu mu?
Gel. Önüne dön. Bana doğru bak.
Burası da mı?
Sen.
Su yeşili. Tamam böyle bir şey.
Ablası çabuk çıkıyor mudur onlar acaba?
Yıkayınca çık.
Hemen yıkayarak falan.
Yıkayınca hemen çıkıyormuş. Öyle yazıyor paketinde.
Alnımı boyamadı.
Alnını boyadım biliyor musun?
Gerçek. Baba.
Boyadı babam, evet.
Dur. Baba ya hemen şikayet et.
Ben gerçekten boyamış mı diye baba.
Dur, alnına boyadığımız kısmı kapatalım. Kerküllerini.
Ay gerçekten boyamış. Şöyle yaptım elime geldi.
Bak kerküllerini mavi yaptık.
Evet, boyalı halini göster bakalım. Ablası ön tarafa çıkar boyalı halini bakalım. Evet, ön tarafta gözük gözükebilir mi acaba?
Gözüküyor.
Birazcık daha boya onun şeye. Ön tarafa çıkar ve boya.
Alttan alnına.
Altını da boya.
Hmm. Çiçek.
Evet. Bakayım. Bakabilirsin istersen.
Evet, çok güzel. Demek ki böyle bunlarla boyanabiliyormuş saç geçici olarak istediğimiz renge. Tabii saçın bir kısmı böyle komple değil, değil mi?
Komple boyamaya kalksak herhalde sabaha kadar anca biter.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Hadi bay bay yap.
Bu saç boyama işini gösterdiğiniz ve arkadaşlarınıza öğrettiğiniz için teşekkürler. Ve şimdi bir videonun daha sonuna geldik. Ve hoşça kal demenin vakti geldi.
Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
<laughs>
Benim kızım nerede ya?
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Ayı da sizinle yarışıyor. Elsa da olmuş.
Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Yunus benim şeyimi ciğer sevmez. Bana bayağı değil dedi. Baba ben susadım.
Ne oldu?
Tamam.